Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar 2. Benler üzerine ek notlar. Önceki makaleyle ilgili yöneltilen soruların yanıtları. 1. Bir ben nedir? Bir ben, içimizdeki kesin bir kişilik, entelektüel, duygusal ve hareketle ilgili bir kısma sahip olan küçük bir varlıktır. Benlerin içimizdeki gerçek insanlar olduğunu anlamalısınız. Ouspensky bir keresinde şöyle demişti. Hepiniz benlerin gerçek olmadığını düşünüyorsunuz. Teorik olduklarını zannediyorsunuz. Ama fazlasıyla gerçek olduklarını ve varlığınızın evinde yaşayıp sizi sürekli kontrol ettiklerini bilmelisiniz. Daha sonra içinde efendinin olmadığı ve her bir benin telefonu efendinin adına kullandığı düzensiz ev meselini anlatmıştı. 2. Çalışmayı isteyen benle özdeşleşmek iyi bir şey değil midir? Bu benler önce yardımcı kahya, sonra kahya ve son olarak da gerçek bene dönüşmezler mi? Hiçbir şeyle özdeşleşmemek daha iyidir. Ama sanırım buna göz yumabilirim. Çalışmanın benleriyle birlikte hareket etmek, onların söylediklerini dinlemek, özellikle negatif benlerin etkisi altında olduğunuzda tercih edilebilir bir durumdur. Çalışma ve çalışmanın öğrettikleri ışığında kendinizi gözlemlediğinizde bazı benler diğerlerinden ayrılır ve yardımcı kahyayı oluştururlar. Kendini gözlemleme aracılığıyla şuurda yaşanan bu gelişim, gitgide kahya ve efendi aşamalarına doğru ilerler. Kişi çalışma benlerini beslemezse bunlar güçsüz düşer ve hatta bizi sonsuza kadar terk edebilirler. 3. Benler çoğumuzun aşina olduğu benzer ben gruplarına ayrılabilirler mi? Onlara gruplar halinde yaklaşabilir miyiz yoksa her birini ayrı bir ben olarak ele alıp üzerlerinde ayrı ayrı mı çalışmalıyız? Evet, benler merkezlerin farklı alt bölümlerinde bulundukları için farklı gruplara ayrılırlar. Çok küçük alt bölümleri işgal eden benler çok küçük benlerdir. Hayat için faydalı olabilirler ama çalışmayı anlayamazlar. Bu nedenle çalışma bize çalışmaya değer vermemiz gerektiğini ve onu hayattan ayrı bir şey ve hayattan daha büyük bir şey olarak hissetmemiz gerektiğini ve bu duygusal değerlendirme aracılığıyla daha büyük benlerin huzurunda olacağımızı öğretmektedir. Benleri tek tek görebilmek uzun bir süre boyunca imkansızdır ama kişinin birçok farklı kişiliğe sahip olduğunu görmek mümkündür. Bu kişilikler birçok benlerden oluşmaktadır ama her biri belirli bir grup oluşturur. Kendimden örnek vermem gerekirse tıp adamı kişiliğime ait çok sayıda bene sahibim. Ouspensky bir keresinde şöyle demişti. Sendeki çok belirgin kişilikleri görmeye çalış. Sosyal kişiliğin, mesleki kişiliğin, ailevi kişiliğin var ama bu kişiliklerin her biri çok sayıda küçük benden oluşuyor.
4. Benler her merkezde temsil edildiği için elini kolunu kıpırdatmadan duramamak tek bir benle ilişkilendirilebilir mi? Ve eğer öyleyse bu alışkanlığı entelektüel ve duygusal anlamda kıpırdamadan duramamakta eşlik eder mi? Evet, kesinlikle. Kıpırdamadan duramamak esasen hareket merkezinin küçük bir alt bölümündeki küçük bir benle ilişkilidir. Evet, buna entelektüel ve duygusal kıpırdanmadan duramamada eşlik edebilir. Üç merkezde de eşit ölçüde etkili olan daha güçlü bir ben de olabilir. Bu gözlemlemeyi gerektirir. Gözlemleme üç merkezin farklı işleyişini fark etmekle başlar. Entelektüel olarak kıpırdamadan duramadığınız, belirsiz bir durumda olduğunuzu fark ederseniz belirli hareketler yaptığınızı fark edebilirsiniz. Ama genellikle kıpırdamadan duramama hareket merkezindeki küçük bir otomatik benin etkisiyle gerçekleşir. Örneğin kişi hep kafasını kaşıyor olabilir. Bu tür huzursuzluk belirtileri hareket merkezindeki çok küçük ve pratikte otomatik olan bir benle ilişkili olabilir ve duygusal merkezin ya da entelektüel merkezin işleyişine müdahale etmeyebilir. Çok iyi konsantre olduğumuz zamanlarda bile bu tür mekanik durumları, numaraları hepimiz yaparız. 5. Benlerin hepsi edinilmiş midir? Evet, hepsi edinilir ve türlü türlü yollardan edinilirler. Çoğu kez onların esasen taklit ve eğitim yoluyla edinildiği söylenir ama aslında edinilmiş kişiliğe ait oldukları için edinilirler. Çalışma bizde gerçek benin bir izinin bulunabileceğini söyler ama bu konuda söyledikleri bundan ibarettir. Fakat gerçek ben edinilmez. Doğumumuzdan itibaren bir olasılık olarak mevcuttur. Gerçek beni oluşturamayız. Ona yaklaşmaya çalışırız. O zaman kim olduğumuzu biliriz. 6. Özde benler var mıdır? Hayır. Edindiğimiz bazı benler öze çok yakın olsa da, yani daha özsel benlere sahip olsak da, özde benlerin olduğunu söylemek mümkün değildir. Öte yandan öze çok uzak olup esasen sahte kişiliğe ait olan benlere de sahibiz. Kişiliğimiz özümüzün ifadesi olsaydı ve sözün gelişi onun içine tam olarak uyuyor olsaydı benlerimizin hepsinin öz ile bağlantılı olduğunu söyleyebilirdik ama şimdiki durumumuz böyle değildir. Eğitim ve çevrenin baskısıyla kişiliğimiz özümüzden çok farklı olabilir ve durum böyle olduğunda olağan dışı bir düzeyde içsel uyumsuzluk yaşayabilmemiz şaşırtıcı değildir. 7. Bir kadının veya erkeğin kişiliğinde konuksever benler, yardımsever benler, çeşitli araçları ustaca kullanan benler gibi faydalı benlere sahip olduğunu ama aslında insanlara kendini göstermek kaygısıyla hareket ettiğini varsayalım. Kendi üzerinde çalıştıktan sonra aynı şeyleri kendiliğinden yapabilirse, bu benler onda daha özsel hale mi gelir?
Yetiştirilirken edindiğimiz bir sürü faydalı bene sahibiz. Kişiliğin oluşturulması gerektiğini ve daha iyi, daha kötü yönde oluşturulabileceğini hatırlayın. İyi eğitim, iyi olağan disiplin eşliğinde herkes için gereklidir. Bir zanaatı ya da mesleği hepimiz öğrenmek durumundayız. Görgü kuralları gibi şeyleri hepimiz öğrenmeliyiz. Bütün bunlar edinilir. Çalışmanın eylemi faydalı olan bu benleri seçer ve deyim yerinde ise yüksek bir seviyeye çıkarır. Böylece artık mekanik olarak davranmazlar. Gönüllü bir biçimde, yani şuurlu bir biçimde kullanabilirler. Çalışma içine faydalı olan her şeyin konulduğu bir tür kutsal sandık gibidir. Bunu kendi başımıza yapamayız. Çalışmanın eylemi bunu yapar ve her şeyi doğru bir biçimde düzenler. 8. A. Öz, gerçek benin gelişebileceği bir tohum mudur? Evet, bir bakıma. Özün ardından gerçek benin yattığını ve özün gelişimi aracılığıyla gerçek benle temas kurduğumuzu söylemek daha iyi. Bu çalışmanın amacı daha gerçek hale gelmemiz ve bu sahte, gerçek dışı benlerden kurtulmamızdır. Bu, yalnızca içsel samimiyet ve uzun gözlemlerle ve çalışmanın tesirlerine uzunca bir süre açık olmakla gerçekleşebilir. Ve bu ikincisi ise onu içimizde uzunca bir süre canlı tutmak için mücadele etmemize bağlıdır. Bütün bunlar özün gelişmesine yol açar ve bu da bizi kahyayla ve gerçek benle temasa geçirir. Kahyayı ve gerçek beni bizden daha yüksek bir seviyede olan ve bizi bekleyen bir şey olarak ya da psişik hayatımızın büyük bir bölümünün gerçekleştiği yüzeyin derinliklerinde çok daha içsel bir şey olarak kavramalıyız. Bunu ister yukarı, ister içe doğru bir hareket olarak kavrayın, aynı sonuca çıkar. Bütün bu çalışmayı kendimiz yapmalıyız. Yolunu kaybetmiş ve dönmek için yolu tekrar bulması gereken bir konumdayız. Herkes kusursuz, yani gerçek benle yaratılır ama hem fiziksel hem de psikolojik anlamda bu dünyaya iner ve yolumuzu kaybederiz. Bunun bir nedeni vardır ve açıklamalardan biri kendini geliştiren bir organizma olarak yaratılmış olmamızdır. Bu bir deneydir. Her erkek ve her kadın sürekli olarak düşünülmesi ve sürekli olarak akılda tutulması gereken bu fikre dayanan bir deneydir. 8'in B'si. Gerçek ben herkesin yukarısında uzanan potansiyel bir gelişim sınırı, onun alabileceği bir şekil midir? Herkes için farklı mıdır yoksa aynı mıdır? Evet, ulaşabileceğimiz nihai gerçekliktir. Gerçek benin ardında Tanrı vardır. Ama bu sorunun biraz biçimlendirici türden olduğu kesin. Herkesin bireysel bir varlık olduğu ve bu nedenle gerçek beni Gerçek benin asla aynı olmayacağı muhakkaktır. Sorun şu ki hepimiz başkalarını taklit etmeye çalışırız ve bu bir nergis çiçeğinin lale olmaya çalışmasıyla aynıdır. Kar kristalinin genel altıgen örüntüsü aynı olsa bile kristalleşme formu bakımından birbirinin aynı olan hiçbir kar tanesi yoktur. 9. Benler ile içsel şuur arasında bir fark var mıdır? Bu sorudaki iki faktör arasında hiçbir bağlantı göremiyorum. Benler ayrı bir şeydir, içsel şuur ayrı bir şeydir. İçsel şuurdan kastınız kendini gözlemlemenin gücüyse bunun aracılığıyla kendinizdeki benleri görebilirsiniz. Ama bu soru karanlıkta bir el feneriniz varsa ve önünüzdeki duvarı görebiliyorsanız duvarla el fenerinin aynı şey olup olmadığını sormaktan farksızdır. Çalışma, gerçek kendini gözlemleme yoluyla bir ışık demetinin içimize süzülmesine izin verdiğimizi söyler. Bu ışık demetiyle içimizdeki bir şeyi görebiliriz ama bir ben ışık demetiyle aynı şey değildir. Ve elbette ki ışık demeti fiziksel ışık değil, şuurun ışığı anlamına gelir. Ve çalışmanın amacı da kendinizi ve her merkezde olup biten her şeyi görebilmeniz için bu şuur ışığını şu anda hayal edebileceğiniz her şeyin ötesine geçecek kadar artırmaktır. Bu makalede değindiğimiz konulardaki alt gruplarda yapılan birkaç gözlem üzerine yorum yapmak istiyorum. 1. Bu makalede çok yüreklendirici bulduğum bir şey söylendi. Bir şeyi gerçekten görebilirseniz hakkında hiçbir şey yapamasanız bile geri plana düşecektir. Bu kesinlikle doğrudur. Bunu görebildiğinizde çalışmanın ne hakkında olduğunu daha iyi kavrarsınız. Kendini gözlemlemenin ne olduğunu ve neden bu kadar çok vurgulandığını kavrarsınız. Çalışma, kendini gözlemlemenin bir varlık değişim yöntemi olduğunu söyler. Bu anlaşılması gereken çok önemli bir noktadır ve kişi bunun anlamını kavramadan önce uzun yıllar geçebilir. Bunun tamamı içsel ayrıma dayanır. Size şu soruyu yöneltmek istiyorum. Gözlemleyemezseniz içinizdeki herhangi bir şeyden nasıl ayrılabilirsiniz? Kendinizi hiç göremezseniz ve farklı zamanlarda üzerinizde nelerin etkili olduğunu hiç gözlemleyemezseniz, kısacası kendinizi bir kabul ederseniz değişemezsiniz. Yalnızca yapmadığınız şeyi görür de yaptığınız şeyi hiç gözlemleyemezseniz, kesinlikle dışsal bir zihin sahibisinizdir ve gözlemleyen benin gücünü ya da hepimize verilmiş olan içsel algıyı uyandıramazsınız. Bu içsel algı bize kendini geliştiren organizmalar olarak anlamımızı gerçekleştirebilmemiz için verilmiştir.
Psişik hayatımıza doğru içeri yönelmiş bu algıya sahip olmayıp yalnızca dışarıya yönelmiş beş duyuya sahip olsaydık, bütün içsel gelişim imkansız hale gelirdi. 2. Benler canlıdır ama ölmeye başlayabilirler. Benler canlıdır ve gerçek varlıklardır. Ölüp ölmeyecekleri ayrı bir sorundur. Çalışma yalnızca beslenmedikleri takdirde zayıflayacaklarını öğretmektedir. Ama Hades'in gölgeleri gibi kanınızı içerlerse canlanıp konuşmaya başlarlar. Benler sizi bir süreliğine terk edip sonra tekrar ziyaret edebilirler. Ama bu da farklı bir meseledir. Özellikle kişideki daha yüksek çalışma benleri için geçerlidir. Olağan benlerimiz sürekli bizimledir. Bildiğiniz gibi sefil olarak adlandırılırlar. 3. Kişide nelerin olduğunu keşfedebilsek, bu çok ilginç olurdu. Kişi bazısı çok kıymetli olan çok çeşitli benlerle büyük bir çeşitlilik arz eden bir hayat sürdürmüş olabilirdi. Evet, kendinde özgürce dolaşabilen ve kendinin tüm farklı yanları bir ölçüde gelişmiş olan, yani ağırlık merkezi bir nolu insan, iki nolu insan ve üç nolu insan gibi tek merkezde olmayan dengeli insan seviyesine erişmek anlamına gelirdi bu. Örneğin doktor olarak sürdürdüğüm hayatımla çok fazla özdeşleşirsem, kendimde özgürce dolaşamam ve yalnızca tek yanlı bir gelişim seyri izlerim. Profesyonel anlamda, profesyonel yanınızla ya da doğum yanınızla ya da başka herhangi bir şeyle özdeşleştiğinizde dengeli insan haline gelemezsiniz. Şahsen dengeli insan olmanın ne anlama geldiğini anlamak için kullanılabilecek en iyi ifadelerden birinin hayatınızla özdeşleşmemenin ne anlama geldiğini görebilmek olduğunu düşünürüm sık sık. Geçmiş hayatınız sizi sürekli yakalayıp aşağılara çekmemelidir. Burada hepinizin uzunca bir süre çalışmanızı gerektiren pratik bir şeyle karşı karşıyasınız. Yukarıdakiler yazıldıktan sonra elime geçen iki soru hakkında daha yorum yapmak istiyorum. 10. Doğrudan duygusal merkeze yönelen bir ben zamanla entelektüel merkez tarafından çok iyi bilinen ve alışkanlıktan dolayı artık öncelikle entelektüel merkeze yönelmesi hiç gerekmeyen ben midir? Bu soru çok biçimlendirici türdendir. Şöyle derdim. Bir beni bu kadar ayırt edecek kadar bilgili misiniz gerçekten? Bu kadar iyi ayırt edecek kadar bilir misiniz? Bilebilir misiniz? Bazı izlenimlerin duygusal merkeze düştüğünü hatırlıyorsunuzdur. Bu, duygusal merkezin herhangi bir kendini gözlem olmaksızın hayat karşısında nasıl tepki verdiğini gözlemlemek gerektiği anlamına gelir.
Kendimizi gözlemlemek için entelektüel merkezi kullanmamız ve bir izlenimin nereye düştüğünü görebileceğimiz bir farkındalık anı olmaksızın doğrudan doğruya duygusal merkeze düşmesine izin vermememiz gerekir. Gözlemleyen ben genel anlamda farkındalığımızın bulunduğu entelektüel merkezde başlar. Bu sizin neleri içeri girmesi için izin verdiğiniz konuyla ilgilidir. Kazara dikenli bir çalıya tutunur ve yine de tepkiyi otomatik olarak gerçekleştirmeden önce gözlemleyebilirsiniz. Bu bir içgüdüsel merkez ve onun çok az kontrol edilmesi meselesidir. Aynısı duygusal merkez için de geçerlidir. 11. Bir ben duygusal merkezi nasıl doğrudan etkiler? İzlenim entelektüel merkezden ya da çağrışımlar ağından geçmeden doğrudan duygusal merkeze mi yönelir? Negatif bir duygunun hemen öncesinde her zaman bir düşünce mi vardır? Negatif bir duygudan önce bir düşünce mi gelmelidir? Böyle mi olur? Bunun bir tutum meselesi olduğunu söyleyebilirim. Başlangıcı zihinsel olan ve pratik olarak hiçbir düşünce eşlik etmediği halde yine de öyle olan bir tutumdan yola çıkarak nasıl tepki verdiğinizi henüz görmemişseniz, o zaman izlenim doğrudan duygusal merkezin negatif kısmına düşecektir. Çalışmanın izlenimlerin entelektüel merkez aracılığıyla geldiğini ve daha sonra diğer merkezlere aktarıldığını öğrettiğini hatırlayın. İzlenimlerin girdikleri yerde şuurlu bir nokta oluşturmak gerekir. Bir izlenimin doğrudan girmesine izin verirseniz, kendi alışıldık yolunu izleyecektir. Dış izlenimlerini her şeyden önce zihinsel merkezde kontrol etmeye başlarız. Örneğin üşüyorsam titremem ve şikayet etmem mi gerekir? Kendimi daha çok kontrol edebilirsem, istemediğim sürece bu şekilde tepki vermem gerekmez. Çok mekanik değilsem, zihne düşen izlenimler noktası bir tür seçme yapabilecektir. Ve böylece bunlar otomatik olarak aynı tepkileri üretmeyecektir. Çalışmanın amacı gelen izlenimler yerinde şuurlu bir nokta oluşturmaktır ve bu gözleme gücünü de gerektirir ki kişi içeri giren ve hep aynı mekanik tarzda tepki veren hayatın sürekli etkisinden ayrılabilsin. Kişinin bir hayat olayını her zaman aynı tarzda ele almak zorunda olmadığını fark etmesi harika, harika bir şeydir.
Ama bunun gerçekleşmesi için kişinin olayı ve aynı zamanda bu olaya verdiği mekanik tepkiyi görebilmesi gerekir. Çalışma bu iki şeyin, yani duygularımız aracılığıyla bize gelen dışsal olay ile normalde gösterebileceğimiz mekanik tepkinin arasına girdiğinde ve çalışmanın bizde oluşturmayı hedeflediği bu şuurlu seçim anı mevcut olduğunda çalışmanın pratikte neyi amaçladığını anlamaya başlarız. Buna hidrojen 12'yi içeri gelen izlenimler noktasına götürmek denir. Bu, hayatın ortasında daha şuurlu yaşamaya başladığımız anlamına gelir.